Bizim kule altında.
Bak ya.
T K atarsın Ahmet abi.
Abi mi?
Kardeşim benim. Ahmet gelmiyorlar ha, benim önümün üstünde. İkisi de. İkisinde de elinde zayıf, birisinde zayıf var, birisinde H K var.
Nerede?
Benim ölümün üstünde.
Emin misin?
Aynen. Helal.
<laughs>
Diğeri de onun arkasında. Besleyecek bak.
Beslemez. Besliyor. Lan Ahmet. <laughs>
Geliyor mu?
Aynı yerdeler Ahmet. Biri tünel, tünel kapısında, tünel kapısında. Çık, çıkar çıkmaz vur. Biraz gel gel gel. Tünel kapısı, tünel diyorum şey, kule kapısında.
Yaşlanmışsın ya.
Allah. Helal. İşte bu ya. Birisi de şeyin ölünün üstünde. Kıyametin. Besliyor.
User joined your channel.
V S'de misiniz?
Besliyor.
Ama bu yap.
Yunus, Ahmet, Serkan V S'de misiniz?
Evet Mehmet abi.
V S değil.
Kaç kaç?
Aa bunlar bunlar.
üç bir yeniyor.
üç bir.
Tamam, başlamayın ha.
Ahmet geliyor.
User left your channel.
Geldi. Besliyor Ahmet, besliyor.
Ahmet. <laughs> Yapıyorsun Ahmet.
Arada araya giriyor bir şey. Helal. Bu adam, bu olan T K atar ya. Vallahi billahi.
Adam K D kasıyor.
Adam arada bak.
Araya koş, araya koş. Araya koş dedim sen ben mi?
Diğer tarafından geliyor bak. Helal.
Helal lan sana.